Arkadaşlar, bugün sizinle iki kişilik oyun oynuyoruz. Yanımda üç tane arkadaşım var. Biri Ali, biri kardeşim, biri Zeyno. İlk önce Zeyno ile oynuyoruz.
Aslında
Zeyno gel.
aha, geldim.
Zeyno oynuyor. Zeyno bu oyunu biliyorsun. Savaşçılık. Vur. Bana vuracaksın. Beni kontrol ediyorsun ha.
Tamam.
Bak şöyle.
Ya, tamam.
Gel. Zeyno niye vurdun? Abilere vurulmaz.
Evet, sana vuracağım ama. Vurmaya geliyorum.
Gel. Kim kimi vurmaya geliyormuş? Kim kimi vurmaya geliyormuş ha? Zeyno onu bırakırsam fırlatıyor. Eğer ben ölürsem Zeyno ile Ali oynayacak. Çünkü o benim Ali arkadaşım. Zeyno ölürse ben kardeşimle oynayacağım. Ve Zeyno öldü. Kardeşimle oynuyoruz. Kardeşim gel. Arkadaşlar bu arada final boss'u Ali. Final boss'u Ali. Gel.
Of.
Aa! Final boss'u Ali. Ali bizi iyi yener vallahi de beni. Gel bakalım. Kaçayım deme.
Gel.
Ben desem bunu yenerim. Zeynep'i bir dakika yenerim.
Kardeşim ikinci.
Zeynep oyunu bilmediği için ben bir dakika öldürürüm.
Yo, ben seni öldüreceğim.
Ali diyor ki ben bir dakikada yenerim. Bakalım kim kimi yenecek. Kardeşimi şu an öldürdüm.
Yavan ekmek ye. <laughs>
Gel gel. Ali geldi.
Gel bakalım yavan.
Final boss'u Ali geldi. Final boss'u Ali geldi. Ali geldi.
Wow, gel bakalım. Gel buraya.
Al bakalım. Final boss'u Ali geldi. Final boss'u Ali Bey. Siz beni yenemezsiniz.
Işınlanacağım. Gel buraya. Gel buraya.
Sen gel. Sen böyle mi final boss'usun ya? Gel ya. Ay kıyamam. Kıyamam ben sana ya. Gel. Beni mi yeneceksin? Aa! Aa!
Artık öğrendim.
Gel gel.
Çok geç.
Gelir. Seni bir dakikada öldüreceğim.
Yavan ekmeği yemeye hazır ol.
Ne?
Bunu yemeye hazır ol.
Sen simit yemeye hazır ol kardeş.
Oh, bunu yemeye hazır ol şimdi. Oh.
Sen hazır ol. Gel bakalım.
Çınar'ın canı da aynı, benim de canım aynı. Şimdi
Ve yendim. Arkadaşlar
demedim mi?
final boss'u ben oldum.
Demedi deme.
Lütfen, lütfen o bir videolarımda haberdar olmak için abone olun ve like atın.
Demedi deme Çınar. Yok deme.
Bay bay.